Kıymet Sultanın Mutfağı'na hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir tava böreği diye bildiğiniz, bizde de koca görmez böreği diye geçiyor. Size onun tarifiyle geldim. Sizlere daha çok bekletmeden hemen tarifine geçelim. Ben kaseme bir adet yumurtamı aldım. Hemen biraz çırpıp üzerine yarım tatlı kaşığı tuzumu alıyorum. Tuzla da bir tık çırptıktan sonra iki yüz elli milimlik bir bardak sütümüzü alıyorum. yüz yirmi beş miligramlık bir bardakla da e, sıvı yağım var. Onu da aldım. Bu sıvılarımı bir güzel homojenize olacak şekilde hemen çırpalım. Bu böreğimizin sosu. Evet, ben çırptım sosumu kenara alıp tavamı alıp tavamın içine iki üç kaşık kadar yağımı akıttım. Fırçayla her yönüne, dibine, kıyılarını böyle güzelce yağlayacak şekilde bir sürelim fırçamızla yağı. Bunun içerisine börek yapacağımız için üç tane yufkam var arkadaşlar. üç yufkadan bir börek yapıyoruz. Kolay, pratik bir börek. İlk yufkamızı tavamıza güzelce seriyoruz. Kıyılarını şöyle içe doğru sarkıtıp tavanın kenarlarına yapışmasını sağlıyoruz. Hemen iki üç kaşık sosumuzdan içerisine alıp fırçamızla her yerine gelecek şekilde sürelim. Ben yufkalarımı ikiye böldüm arkadaşlar. Ortadan ikiye yırtın yufkanızı, yarım yarım döşerseniz daha güzel olacaktır. Hemen bu koyduğumuz yarım yufkamızın üzerine de yine sosumuzdan iki üç kaşık serpip fırçamızla sürelim. Buraya kadar geldiyseniz videomu seyrederken arkadaşlar, e, inşallah bana bildirim zilini açarsınız. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Yorum ve beğeninizle bana destek olacağınızı e, hatırlatarak e, yorum ve beğenilerinizi bekliyorum sizin. Çok memnun olurum yorum ve beğeninizden. Böreğimin hakkı hakkında farklı bir bilginiz varsa bunu da benimle paylaşırsanız veya yorum kısmına yazarsanız gördüğümde size dönüş yapacağım. Çok kolay ve pratik bir börek arkadaşlar. Koca görmez böreği dedim. Bunu perhizli bayanlar evde yapmıyorlar. Arkadaşına gidip yapıp yiyorlar. Evde yapılmadığı için kocası da hiç yemediğini düşünüyor. Bunun için bize bu koca görmez. Koca görene kadar yapıp yenilip bitiriliyor bu börek.
Ben üzerine arkadaşlar muhaliç loru kullandım. Ee, bununla yaparsanız, bu lorla yaparsanız böreğini o kadar lezzetli oluyor ki size anlatamam. Bu börek de benim bir sipariş. Kızım bu akşam arkadaşına gidecek. Arkadaşı benden bunu istemiş. Ben de yaptım. Göndereceğim hemen pişirip ve yapım bölümünden çok fazla kesmedim. Ne kadar kolay ve dakikalar içinde yapılacak bir börek olduğunu göstermek istedim. Yine aynı işlemi yapıyoruz. Sosundan her yufkamızın üstüne döküyoruz. Ve bu böreği yaptıktan sonra arkadaşlar buzdolabında bir saat kadar bekletirseniz sosunu daha güzel çekecektir. Gerçekten su böreği tadında ve kıvamında oluyor. Evet, ben son yufkamı da seriyorum. Gördüğünüz gibi sosum tam geldi arkadaşlar. üç yufka için bu sos yeterli, bu ölçülerde olan bir sos. Bunun yerine süt sevmeyen olabilir arkadaşlar. Süt koymazsanız soda da koyabilirsiniz. Bir şişe soda açıp. Öyle de çok güzel oluyor bir börek. Yalancı su böreği tadında. Hemen sosumuzu her yerine sürüp şimdi üstünü kapatmaya geçelim. Kapattığımız yufkaların her kapatışımızda her katına yine araları kuru olmasın diye sosumuzdan azar azar sürelim. Kalan sosumuzu da üzerine döküp her tarafına yayıp hemen ocağımıza alıp pişmeye bırakalım. Gördüğünüz gibi sosum bitti. Tam ölçüdür.
Hemen ocağımızı aldık arkadaşlar. İlk önce ocağımızı açık tutuyoruz. Tavamız ısındıktan sonra altını kısıp sağa sola ileriye geriye çekip tavamızın her tarafını kızartabiliriz. Bu şekilde görüldüğü gibi arkadaşlar tavanızı sürekli gezdirin. İnanın on on beş dakika içinde pişecek bir börektir. Tavamızı çekmeden hep aynı kararda tutarsak ortasını böreğimizin yakabiliriz. Kıyıları pişmeyebilir. Evet, gördüğünüz gibi benim böreğimin altı pişti. Hemen üzerine bir tane kapak, e, servis tabağını kapatıp tavamızı ters çevirip böreğimizi çevirelim. Çok güzel nar gibi pişti arkadaşlar. Tam kıvamında harika bir börek oldu. Evet, araya da sallayarak arada böyle her tarafının kızarmasını sağlayalım. Sevgili takipçilerim, kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Yorum bölümüne küçücük bir yorum olsun, emoji olsun bırakırsanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız sevdiğiniz arkadaşlarla paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Evet, benim böreğim pişti. Şimdi soğutup paketleyip hemen kızım arkadaşına götürecek. İç dokusunu kesip size gösteremediğim için özür diliyorum. Buraya kadar seyrettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Rabbim bedeninize sağlık, hanenize huzur, sofranıza bolluk, bereket versin. Hayırlı akşamlar, afiyet olsun.